Melisa Döngel, ünlüler dünyasının dikkat çeken güzellerinden. Hem verdiği pozlarla hem de gündem yaratan açıklamalarıyla. Futbol dünyasıyla da yakından ilgili Melisa Döngel. Daha önce adı Sergen Yalçın'la anılmış ama bu iddiaları yalanlamıştı.
Sergen benim çok yakın arkadaşım. Aynı arkadaş ortamına sahibiz. Yani biz bir kere değil belki birkaç kere, bin defa bile olsa bir araya geleceğiz ve siz bizi bir arada göreceksiniz. Ondan dolayısıyla aşk vesaire haberlerini aslında artık gülüp geçiyoruz. Çünkü zaten sürekli bir arada olduğum, çok sevdiğim bir arkadaş ortamından, çok sevdiğim bir arkadaşım.
Bir arada Galatasaray'ın yıldızı Barış Alper Yılmaz'la yakıştırıldı. Melisa Döngel, Barış Alper'i tanımadığını söyledi.
Barış Alper'i de dediğim gibi gerçekten tanımıyorum. Sayenizde artık kırk kere söylerseniz olur derler ya, o olacak diye. <laughs> Ya öyle bir şey olacak diye.
Kısmeti yeşil sahalardan açık olan Melisa Döngel'in bir dönem Beşiktaş forması da giyen Bandırma sporlu Kerem Atakan Keskin'le birlikte olduğu iddia edildi. Icardi Wanda Nara ayrılığı hala konuşulurken Aşkın Olayım şarkısını seslendiren Simge Sağan'la Icardi'nin yakıştırılıyor olması da gündemde.
Söylenleri hiç sana layık düşler, benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Simge Sağan'ın geçtiğimiz haftalarda yaptığı "Ne olacağı belli olmaz" açıklaması da kafaları iyice karıştırmıştı.
İleride neyin ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz.
Bir boşanma olduğu zaman. <laughs>
Simge Sağan geçtiğimiz hafta Harbiye'de verdiği konserde güzelliği ve danslarıyla büyüledi. Konser öncesi Icardi de soruldu Simge Sağan'a. Belli olmaz açıklamasının başına bela olduğunu söyledi güzel şarkıcı.
Hiçbir şey belli olmaz falan. Beni de orada gaza getirdin, söyledik, başımıza aldık belayı.
Mauro Icardi ile herhangi bir yakınlaşmanın gündeme bile gelemeyeceğini söyleyen Simge Sağan, Arjantinli yıldızın Wanda Nara ile barışmasını ümit ettiğini dile getirdi.
Benim açıklayacak hiçbir şeyim yok Icardi ile ilgili. O yüzden bir açıklamam olamaz.
Onların da ayrılıkları gündemde biliyorsunuz, ayrılıyorlar. Ne, ne söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Hiçbir fikrim yok. Hiç bu konuyla ilgili bir şey söyleyemem çünkü beni hiç ilgilendirmiyor yani. O kadar bir şeyim yok. Bu konuyla bağlantım, alakam, hiçbir şeyim yok yani. Ben mutlu olmasını isterim herkesin. Ayrılmasınlar. Ayrılıyorlarsa da hayırlısı olsun.
Bunları söylüyordu Simge Sağan ama konserlerinde çalan her Aşkın Olayım şarkısında Icardi selamı vererek de dedikoduları diri tutmayı ihmal etmiyordu.